Bu köylerde biraz sıkıntı fazlaymış ya. İkimizi de aynı anda kadro... Neler oluyor? Neler oluyor? Neyse tamam, sorun nedir tamam. Buna da başka birini mi şey yapsam dedim de siktir et, ben kendim çözeyim direkt. Şu köyünüzü bir dolaşayım bakayım nasıl bir köymüş burası. Güzel hatunmuş. Köyde dilenci. Çok güzel. Oğlum zaten şurada 3-5 kişisiniz. 2 lokma ekmek veriverin lan şunlara. Brother. Silent. Uzun zaman oldu. Artık beni takip etmeyi bırak bir. Çıkamıyormuşum. Tamam. Bir teras keyfi yapalım dedik, olmadı. Bir teras keyfi yapalım dedik, o da olmadı. Ha bir de kan davası var. Dur o işi çözelim. O iş gelmişken o işi de çözelim. Burada kan davası istemiyorum. <clears throat> Bir seviye atladık. Bu kolay ciddi geliyor. Başka ne yapabilirim? Ben kendim halledeceğim o işi de. Sakin ol. Silent. Sakin ol. Sakin ol dostum. Şimdi bu herif. Nerededir bu herif? Dur. Silent. Kal kardeşim beni. Sen bir şey yapma. Adamı ürkütmeyelim. Sen burada beni bekle. Bir sıkıntı çıkarsa ıslık çalarım, gelirsin. Bro. Urkhun. Evet. Ha, bu değil ya.
Ortam iyiymiş ama ha. Kanka senin işi çözeceğim, merak etme. Yanlışlıkla geldim sana. Bin baba atına. Ortam güzelmiş yalnız, evini sevdim. Zevkli adama benziyorsun. O zaman bu herif şuralarda bir yerlerde kesin. %100 ya. %100 bak. Eğer orada değilse ben de bu işi bilmiyorum. Bunun arasından tabii ki de geçemiyoruz. Nereden? Şuradan bir yol var. Evet. Aha. Oho, oh, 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 oh. Oaris. Kuaris'miş. Tamam, akrabanla konuştum. Gel. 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 Kuaris gel. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Buralarda böyle takılma, aç bilaç. Senin işini çözeceğiz şimdi, hiç sıkıntı yok. Nahlan. Nahlan şurada. Sen kimsin lan birader? Madvan'ın birliği oradaymış. Hakkımda çok şey duyacaksın biraderim. Konuşmak istediğim bir şey var aslında, aldırma.
Neyse dur şimdi sana sataşmayalım. Bakayım sen necisin? Gilman. Kültüre saray, meslek küçük devlet. Necisiniz lan siz? Gilman. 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 Gilman ne ya? Asker çıktı bu. Klan Gilman. Senin şeyini göremiyoruz mu peki? Yok. Klanlar. Gilman. Bu mu? Allah Allah ya. Bu işte değil mi ya? Niye habire o çıkıyor? Tamam o bir birlik olabilir de. Gilman tamam. Bakamayacağım ben bunun kimi dost, kimle dost, kimle düşman. Bunu görmem lazım benim ama. Görebilmem lazım. Hah. Gözükmüyor. Gilman Güney Kalride kabilelerinden ve Doğu topraklarından adam toplayan bir paralı asker grubudur. Yasal olarak kendi köleleri ve efendileridir. Her biri kendini bu gruba satar. Kaç kişisiniz? 77 kişiler. Birader deve meve var. 72 tane süvari mi? Üstümüzden geçer bunlar. Bunlar bizim üstümüzden geçer. Onlara hiç bulaşmayalım biz. Şöyle 20-30 kişi olsalardı bir salça olalım diyecektim ama gerek yok. Nahlan'dan Lazif. Lazif'le. Lazif şununla görüşeceğiz. Senin sorunun ne? Asker yetiştir diyorsun. Ona erişim sıkıntısı. Haydut sığınağı. Topraklarda bir yürüyüşe çıkalım biz öncelikle. Sonradan sıkıntı çıkmasın. Kuetre. Şehirdeki tüm yoldaşları topla ve beni bul. Kuaris. Lazif'le konuşmaya gideceğiz şimdi. Lazif neredesin acaba? Oradasın. Gelin bakalım iyi dolar.
Evet. Şu kan davasını da bir çözelim bakalım. Evet beyler. Bayanlar. Lazif sen misin ya? Küçücük çocuk bu ya. Bunu mu döveceğiz şimdi yani? Komut veremiyoruz, tamam. Bak bak bak. Burada ne var? Kendi cenazene mi geldin? Çocuk mu bu? Kadın mı? Çocuk kadın. Bekle, konuşmaya geldik. Sadece bizi dinle lütfen. Ağır olun. Bu delikanlı artık benim korumam altında. Kanunları çiğniyorsun belki. Bakalım ne bulacaksınız. Evet. Bak çocuksun, seni şimdi burada şey yapmayalım ya. Hayatın pahasına çocuğu koruyacağıma söz verdim. Eğer ona zarar vermeye çalışırsan hiç kimseyi canlı bırakmayız. Ve sonra aynı gelecek düşman falan filan. Kritik hata. İnanılır gibi değil. Al o zaman. Ha, sert çıkmak gerekiyormuş ya. Olaya bak. Sen kaç yaşındasın ya? 15 yaşındasın ya sen. Sen 15 yaşındasın. Niye böylesin ya? Yani gerek var mı? Yok. Tamam beyler, gidiyoruz hadi. Okeyiz. Bu işi de çözdük. Hadi bakalım Kuvaris. Bu kıyamı da unutma ha. Okey mi? Lazif'in av tarzlarından biri kuzenimin koyununu öldürdü. Ama Lazif kuzenimin zararını iki katına ödedi. Bence bu fazlasıyla adil. Ah, özür dilerim efendim falan filan. Tamam. Gidiyoruz. Konuyu da çözdüğümüze göre gidiyor muyuz? Gidiyoruz.
Sonra tabii ilişkiler biraz düştü. Haydut sığınağı diyorsun. Toprak sıkıntısı diyorsun. Bir haydut sığınağı yapsak mı acaba? Götümüz yer mi öyle bir şeye? Health'imiz 100. Asker olayı nasıl? Şu birliklerimize bir bakalım. Haydut sığınağına girecek birlik var mı ki bizde kardeşim? Yani çok yok gibi. Çok da yok gibi ama. Paralı kılıç ustası. Saray köylüsü nereden geldiyse artık. Yok abi, bunlarla girilmez ki. Bunlarla gerçekten girilmez yani. Bunlarla girilmez. Girmeden önce şöyle bir şey deneyeceğim. Şurada bir save alayım. Çok yaptığım bir şey değil ama bir save load sistemini çalıştıracağım şimdi. Deneme. Deneme diyorum. Öf, seninle konuşmayacağım. Dur bir dakika ya. Dur. Asker yetiştireceğim senin için ama bir saniye dur. Haydut sığınağını bir şey yapalım. Bir deneyelim. Tamam tamam. Başka yolu var mı? Bakayım. Aa, Epiator Silence'ı da gönderebiliyormuşuz ama kendim gireceğim. Tamam. Kendim gireceğim. Bir dur bir dakika şimdi. Ama bakayım şu sistem çalışacak mı? Yani şunun artık çalışıyor olması lazım bir şekilde. Bunları falan at böyle şimdilik. En uzağa at. Siz gelmeyin, tamam mı? Bu 16 sen de gelme. Sen 1 ol, tamam mı? Kaç kişi koyuyorduk oraya hatırlamıyorum ama sen 2 ol. Sen 3 ol. Sen 4 ol. Ki zaten sen 4 ol. Sen 4 ol. Asker level'ımız çok düşük ya. Çok düşük level'lar. 4 dedik değil mi? 5 ol. Hadi ondan sonra sen 6 ol.
Başka 16 level, 10, 11, 21'e zaten 2 demişiz. 21. Bir de sen 7 ol. Sen 6'sın. Bakayım şu sistem çalışacak mı şimdi? Yani yoksa böyle olmaz bu iş. Bir de şu toprak ulaşım sıkıntısı. Haydut sığınağı otlaklarına. Hamos Havat. Hamos Havat. Neresi burası? Evet. Ha zaten yolumuzun önüne çıktı. Üstüne çıktı. Senin topraklarını satmaya hakkı yok. Bu çobanlar sığırlarını başka. Hadi bakayım. Yapacak bir şey yok kardeşim. Dünya oraya doğru gidiyor. Parası olan işini çözüyor. Olmayan çözemiyor. Yok buralar benim babamın da atamın da falandı filandı. O tarz konular yavaş yavaş kapanıyor. O tarz konularımız yavaş yavaş kapanmakta. Şimdi bunu neye verelim? Bunu neye verebiliriz? Bunu belki de şuna verebiliriz ha. Sana diye vereyim. Buradan da şuna fokus yapalım mı acaba? Yoksa buna mı? Demirciliğe hiç gerek yok. Çift elli silahımız biraz düşük kalmış acaba? Buradan da artık buraya fokus verelim bence. Evet. İdarecilik ne durumda? Of, idarecilik çok kötüdür. İdarecilik de lazım olacak. Şimdiden verelim. Saldırmak için doğru vakiti kollayalım. Burada kaç kişi var? Ne var? Aa, birlikler döndü, bir dakika. Dur bir dakika, dur dur, doğru, bir saniye dur. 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 Orada güzel birlikler vardı çünkü hatırlıyorum. 16 diyor. Birlikler dönünce Batanya gönüllüsü niye bir oldun gene ya? Ya şu bunu buraya koymuşsunuz kardeşim ama kusura bakmayın ama hiç boka yaramıyor yani şu sıralandırma.
Hiçbir boka yaramıyor. Kimi yanımıza alacağız? Üst üste mi koyacağız? Bu şimdi 16. Şurada bir 16 daha var. Sen gel kardeşim. Level'ı en yüksek sen gel. Siz gelin abi, siz gelin bir dakika. Siz bir gelin. Siz gelin abi. Siz kesinlikle geliyorsunuz. %100 geliyorsunuz ya siz. Mahail. Gel kız, seni özledim. Sen de gel. Bu 21, bu 21. Siz gelin abi. Şu 16, şu 16. Bir de şurada imparatorluk kıdemlisi vardı. 16. 21. Gel bakalım kundaklı paralı asker. Sen de şöyle gel. İmparator 21. Gel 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 gel. Şunun öncesine gel. Şunun öncesine gel. Tecrübeli piyade çünkü bu. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Tamam. Sen 1 ol. Sen 2 ol. Sen 3 ol. Sen 3 ol. Sen 4 ol. Sen 5 ol. Sen 4'sün. Sen 5 ol. 1, 2, 2, 2, 2 ol. 1, 2, 3. Şuraya gel. Pardon. Sen. Sen gel. Sen, aynen. Tamam hadi bakalım. Bilmiyorum ne olacak şimdi. Sen de hadi 5 ol. Sen de 5 ol. Abi lütfen. Lütfen benim yanıma yağmacı getirmeyin bir de bak. Bak bir de yağmacı getirmeyin yanıma benim. Sen de git bayağı bir uzaklara. Sen de bayağı bir git uzaklara kardeşim. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Sen de gitme. Sen gelme doktor.
Sen de gelme Swift. Sizin çünkü kılıç şeyiniz iyi değildi. Kim var? 8, 7, 4, 5, 9, 7 daha 16, 8 daha 24 kişi. Uf, para 3000 oldu lan. Hiç girmesem mi acaba? Paraya ihtiyacım yok. Dayak yemeyelim şimdi.